Evet sevgili gençler, beklediğiniz an geldi çattı. YKS tercihlerinizin açıklanmasıyla beraber Gökçehan ile Avrupa'da Kariyer topluluğumuza katılım için başvurular resmi olarak açılmıştır. Bu topluluğu tam 4 yıl önce kurduğumda amacımız siz gençlerin kişisel gelişimine, öğrenimine ve kariyerinizdeki ilk adımlarınıza yardımcı olmasıydı. Aynı şekilde devam ediyoruz ve bu sebeple de sizlerle zaten her ay mentörlük seansları da düzenliyorum ki sorularınızı direkt olarak bana sorabilin. Bunun dışında çeşitli etkinlikler de var tabii ki. Speaking club'lar olsun, kültür eventleri, ekonomi etkinlikleri, gündem tartışmaları, sizlerin kendi alanlarınızla ilgili yaptığınız sunumlar ve hazırladığınız LinkedIn makaleleri. Peki kimler başvurabilir? 18-28 yaş arasındaki lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencileri başvurabilirler. Kariyerine yeni atılmış olan gençler başvurabilirler. Katılım formumuz ise 19-25 Ağustos tarihleri arasında sizler için açık kalacak. Bio'dan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube veya LinkedIn hesaplarımızdan da başvuru formunu bulabilirsiniz. Başvuru formunu da ne kadar iyi ve detaylı doldurursanız katılım şansınızı o kadar arttırmış olacaksınız. Umarım da yakın zamanda sizlerle tanışma imkanı bulacağım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Ben Gökçehan Pürsöken, kimyager farmasötik teknoloğum. Bu videoları sizler için bazı İsviçre'den çekiyorum.